Nasıl bir mücadeleydi? Neler söylemek
¿Qué piensas sobre el partido? Fue difícil.
Sí, sabíamos que iba a ser difícil. Todos los partidos de Copa así contra rivales inferiores en cualquier parte del mundo son muy difíciles y si no estás al 100% mentalmente se puede llegar a complicar, pero creo que como se dio el partido no nos tenemos que ir tristes más allá de la diferencia de tres categorías, ¿no?
Evet, dünyanın her yerinde zaten alt kategoriden takımlarla bu tarz mücadeleler olduğu zaman zor geçer karşılaşmalar. Dolayısıyla biz de buna hazırdık. Mental olarak hazır olmanız, %100'ünüzü vermeniz gerekir. Bugün de biz elimizden geleni yapmaya çalıştık ve aldığımız sonuçta maçın gidişatını göz önünde alırsak aldığımız sonucun kötü olduğunu düşünmüyorum.
Evet Ertuğrul, nasıl bir mücadeleydi? Neler söylemek istersin?
Tabii bizim için sürpriz bir şekilde sonuçlanan bir mücadeleydi. Biz buraya tabii galibiyet için gelmiştik. Yani biz Bursaspor'uz. Karşımızdaki rakipleri küçümsemedik ama onlar da işte bizim Bursaspor olmamızdan dolayı kendi taraftarlarının da zeminde avantajını kullanarak maça daha çok asıldılar. İşte biliyorsunuz zeminde Serdar abinin durumu biliyorsunuz, Volkan abinin durumunu biliyorsunuz. Bizim de hiç oynamadığımız bir zeminde biraz yadırgadık. Bu onların avantajına başladı maç. İşte ikinci eve doğru yani zemine de alışmaya başladık, oyuna da alışmaya başladık ama artık böyle zemin sıkıntısından mı diyeyim, rehavetten mi diyeyim, böyle bir sıkıntılar yaşandı. Taraftarımızdan özür diliyoruz. Yani hak etmedikleri, yani bizim Bursaspor'un hak etmediği bir sonuçtu. Hepsinden özür diliyoruz.
Sen ben de oraya durun, ben şimdi araba geliyor, 2 dakikaya haber vereceğim, gelirsin.